توفنا مع الأبرار.
Bu ay sabır ayıdır buyuruyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Yani oruç sabırdır. Ee, bu ay da oruç ayı olduğu için sabır ayıdır. Sabretmek. Yani bizi tahrik eden, bizi rahatsız eden unsurlara karşı tahrike kapılmamak. Birisi laf attı. Normalde olsa döneriz. Belki biz de nefsimize uyar laf atarız. Ramazan'da yapma bunu. Duymazdan gel. Yoluna devam et. Cahil insanın seviyesine düşme. Ramazan ayını zedeleme. Kavga, dövüş, ağız dalaşına girip orucunu mahvetme. Duymazdan gel. Yok say. Tabii yok sayılacak meselelerde. Yani şahsi öyle e, ufak tefek mesele, öyle mesele vardır. Yok sayılmaz yani. E, ama normalde insanların basit sebeplerle, fındık kabuğu doldurmaz sebeplerle hırgür yapması yaygındır. İşte böyle bir hataya düşme. Yani düşmeyelim, böyle bir hata yapmayalım. Ramazan ayı sabır ayıdır. Sabredelim. Neye? İnsanlarla ilişkilerimizdeki olumsuzluklara. Başka? Sabredelim oruç tutmaya, bu ibadeti yapmaya. Çoğu oruçlarını tutmayan arkadaşlarımız belki oruç tutmayı arzuluyorlar ama sabredemiyorlar. Eksikleri sabırdır. Namaz, namaz kılmayı canı gönülden isteyip de beş vakit namazını hala oturtamayan insanlarımızın en büyük eksiği sabırdır. Sabredemedikleri için devam ettiremiyorlar. Başlıyorlar, sabır olmadığı için devam edemiyorlar. Sabır muhteremler, sabır acıdır kendisi, zordur gerçekten ama meyvesi tatlıdır. Ama sabreden derviş muradına erermiş. Yani mutlaka sabrın sonunda insan manen arzuladıklarına ulaşır, kavuşur yani. Sabretmemiz gerekiyor. Ee, sabredersek inşallah Rabbimizden çok müjdeleri elde etmiş oluruz. Başka neye karşı sabır? Yani e, işte teravih namazı kılacağız. Sabır, sabreden kılabilir. Sabretmeyene ölüm gibi gelir yani. Başka nelere sabredeceğiz? İşte Ramazan ayının zorlukları var. Evet, yani sahura kalk, uykusuzluk, işte akşam iftara yetişeceğim, trafikte şuydu buydu vesaire. Yani e, bu meşakkatlerin üstesinden gelebilmek. Ramazan ayı eşittir sabır ayıdır yani. Peki ne olur bu sabretsek, Ramazan ayında sabret, dört dörtlük şöyle cillop gibi bir Ramazan ayı çıkardık. Yani tulum, hiç deliksiz, tertemiz bir Ramazan ayı çıkardık. Teravisiyle, orucuyla, Kur'an'ıyla, hatmiyle, zikriyle, yani sadakasıyla, zekatıyla, envai çeşit hayır hasenatıyla çok güzel bir Ramazan çıkardık. Sabrettik. Ne var?
E bunun ücreti, mükafatı nedir? E, sabrın karşılığı ancak cennettir. Sabredenlere ancak Rabbimiz Azze ve Celle evet, karşılığında cennet nasip eder. İşte Rayyan kapısı var mesela. Cennetin farklı kapıları var. Bir kapısı da Rayyan. Rayyan kapısından ancak oruç tutup sabreden insanlar girecek. Oruçlarını tas tamam muhafaza eden, koruyabilenler girecek. Rayyan kapısı. Bu kapı oruçlar için açılan bir kapı. Sabredenler için hazırlanan bir kapı. Başkaları bu kapıdan giremeyecek. Yani cenneti hak etmiş olsa dahi eğer oruçla arası sıkı fıkı sıkı fıkı değilse bu kapıyı kullanamayacak. Bu kapı oruçlara, onların şerefine yönelik hazırlanmış bir kapıdır yani.